Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler deyiz arkadaşlar. Bugün bahçemi süpürüyorum. Yine size bir video atayım buradan kısacık dedim. Kedilerimi göstereyim. Burada yatan Tostos. Bakar mısınız? Masada. Şurada da sokak kedisi var. Bize geldi, burada kaldı. Nasılsın anneciğim? Bir tanesi de bu karşıda arkadaşlar. Koltukların üzerlerinde. Bahçeyi süpürdüm. Buradaki de mazlum. Bakar mısınız gözlerine? Sanki gözyaşları gözlerinde bekliyor. O kadar güzel ki bakışları. Benim olduğu için mi bilmiyorum ama çok güzel. Mazlum. Bakar mısın? Mazlum. Asfalt çalışmaları var arkadaşlar. Bekledim biraz ses gitsin diye. Şu anda durdu. Mazlum. Nasılsın? Çok tatlısın anneciğim. Yavrular da uyuyorlar. Şöyle gidelim. Yağmur yağdı ya, her yer tekrardan yeşerdi. Sen ne yapıyorsun burada? Şşt. Ne arıyorsun orada? Uyu. Kasımpatlarım açmaya başladı. Rengi çok hoş. Bakalım bunlar hangi renk olacak. Renklerini karıştırdım, bir sürü var. Bakar mısınız? Buradakiler de büyük ihtimalle bordaydı. Açsınlar bakalım, görelim. Ceviz ağacı var arkadaşlar. Cevizleri buldum. Düşmüşler. Gel. Gel. Gel bakalım. Öğlen saatinde uyuyorlar.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.